Selamlar kanalıma, videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Size yine bugün sebzelik balkonumla video açayım istedim. Çünkü burada çok güzel gelişmeler oldu. İlk çektiğimden sonra hızlı bir büyüme var arkadaşlar. Bakın şöyle bir sürü salatalığım var çiçekte. Şurada bir tane en dipte büyümüş var arkadaşlar. Bunları görün istedim gelişimini. Bakın bunu bu tarafa doğru çektim. Şöyle sarsın şu ipe istiyorum. Domateslerim arkadaşlar bakar mısınız? Artık tavana değecekler neredeyse. Bunlar sırık domatesdi galiba. Artık yani ben ilk bağladığımda şu ipi geçmemişlerdi. Bakın ne kadar geçtiklerini göstereyim istedim. Bunları arkadaşlar artık sırık almamız lazım. Yan tarafta benim hemen evin yanında atölye var. Oradan sırık söyledik arkadaşlar. Büyük ihtimalle akşama getirir çocuklar. Kendi çocukları çalışıyor çünkü abinin. O sırıkları dikeceğim arkadaşlar domateslere ve artık üst taraftan da bağlayacağım. Bakın salatalıklar arkadaşlar şöyle büyümeye başladılar. Orada domatesler bakın ne kadar döktüler. Üst taraflar çiçekte. Bakın artık güneş görürlerse daha hızlı büyüyecekler ve kızarmaya başlayacaklar. Burada kalonşolarım vardı arkadaşlar. Bunlara sürekli gidip gelip bakıyorum çünkü <clears throat> kalonşolar biti seviyor değil, bitler kalonşoyu seviyor arkadaşlar. O yüzden bunları sık sık böyle kontrol ediyorum. Herhangi bir bitlenme falan var mı diye. Şuradan arkadaşlar şu çiçeğin şurasında bir tane delik oluşmuş. Niye anlamadım. Bakın burada yine yılan kaktüsleri vardı arada. Şurada bakın bir Fred vardı arkadaşlar. Buranın aslında ne kadar güneşsiz kaldığını Fredlerden de anlayabiliriz. Bakın Fred'e yemyeşil ve boyunu uzamaya başlamış. Kalonşolar arkadaşlar çiçek açmışlardı. Çiçekleri geçmişti. Bakın şöyle tekrar çiçekte olanlar var. Çok güzeller. Tekrar tomurcukta olan var arkadaşlar. Çiçekleri geçen var. Şuna bakın arkadaşlar. Bunun yaprağını artık aynı saksıda olduklarından mı turuncudan sarıya bir variegatalık gibi bir şey geçmiş arkadaşlar. Bakın bu da turuncu renk. Şu büyük olanlar böyle kat kat olanlar kırmızılar arkadaşlar. Şunlar. Bunları şekillerinden anlayabiliyorum kırmızı olduklarını. Bakın bu şekilde kalonşolarım arkadaşlar gayet güzel gelişimi. Hiçbir bit vesaire bir sıkıntı yok şu anlık. Gayet güzel gelişiyorlar. Burada arkadaşlar bir türlü güzelleşmeyen buz çiçeğim vardı. Bakın o da şöyle çiçek açmış birkaç yerinden.
Şu dalı güzel arkadaşlar. Bunu budayıp almayı düşünüyorum. Bu saksıdan budayıp farklı yerlere dikeceğim arkadaşlar. Bakın şurada da var bir tane açmış. Şöyle telgraf çiçeğim vardı arkadaşlar. Bu da gayet güzelleşmiş ve dipten bakın bir sürü sürgün geliyor. Burayı sevmiş arkadaşlar. Görünen o. Şimdi bir tane de motor açıldı arkadaşlar. Umarım çok sesi videoya gelmiyordur. Sesimi bastırmıyordur. Burada biberlerim vardı arkadaşlar. Bakın şu farklı bir cins galiba arkadaşlar. Araya dikmişim. Bunlar çiçekte dökmeye başladılar. Ama büyük olanlar daha yeni çatallanmaya başladı. Ve şu anlık bir dökme, çiçeklenme yok gibi arkadaşlar. Şu uç kısımlardakilerde hafiften bir tomurcuklanma falan var. Onları da bakalım arkadaşlar. Galiba domatesler çok hızlı büyüdüğü için onları biraz bastırdı. Bakın burada da yine domatesler dökmüş durumda arkadaşlar. Çok güzel. Ve koltuklar falan alıyorum arkadaşlar sürekli. Şöyle diplere dikiyorum köklensin diye. Bakın hemen hemen tutmuş diyebilirim artık. Birkaç gün oldu bunları arkadaşlar buraya dikeli. Onlar tutacaktır. Çünkü bakın şuraya diktiğim tuttu, canlandı arkadaşlar. Dibine karalahana dikmiştim. Onlar bile bakın ne kadar tuttu, güzelleştiler. Bakın domateslerim çok güzel. İnşallah güneş açarsa olup o kızarmaya başlayacaklar arkadaşlar. Bakın şurada yeni yeni gelmeye başlamış. Yeni böyle domates oluşumları, çiçekleri dökülmüş arkadaşlar. Bugün böyle hem sebzeliğimi çekeyim, son durumu size göstereyim istedim arkadaşlar. Hem de kısa bir video yükleyeceğim. Çünkü akşam misafirim var. Benim misafirperverliğim meşhurdur arkadaşlar. Genelde çok misafirim olur. Böyle bir senedir falan çalıştığım için çok nadir misafir gelir. Ondan önceki senelerde komple her gün hemen hemen bir misafirim vardı. Çok ağır misafir değil arkadaşlar. Böyle eş dost, tanıdık filan geliyorlar sağ olsun. Oturuyoruz, çayımızı çorbamızı içiyoruz. Gidiyorlar arkadaşlar. Bakın soğanım vardı. Birazdan salata yaparsam onu da koparırım arkadaşlar. Bakın salatalıklar çok güzel döktü arkadaşlar. Bu yıl seneye böyle yeniden salatalık domates fidesi almayı düşünmüyorum. Çünkü kendi bitkilerimden tohumlamayı düşünüyorum arkadaşlar. Bu da benim için güzel bir deneyim olmuş olacak. Bunu da göreceğiz arkadaşlar. Salatalığım böyle arkadaşlar uzadıkça ipe sarsın diye hemen şöyle bir halka geçiriyorum.
Sarsın gitsin arkadaşlar. Bakın ev sahibi de fasulyelerine sırıklarını dikti arkadaşlar. Artık mısırlar büyümeye başladı. Bugün de biraz yağdı. Şöyle incir ağacı var arkadaşlar. Olunca hep beraber toplayıp yeriz inşallah. Bu şekilde arkadaşlar. Böyle manzaram güzelleşmeye, bahçe, bağ bahçe işleri artık tamamen kendini göstermeye başladı arkadaşlar. Bundan sonra güneş açarsa sulayıp, toplayıp yeme vakti artık. Bakın şu kalonşom arkadaşlar çok tatlı duruyor. Kalonşolarım da arkadaşlar aslında satılık. İsteyen olursa kalonşo da gönderirim. Yani çiçekleri pek kalmadı artık. Çiçekleri geçmişti, kopardım. Artık bundan sonra tomurcuk verirler mi pek bilemiyorum. Ama kalonşoların çiçekleri uzun süre üzerinde kalıyor arkadaşlar. Mesela şu çiçek sapı geçmeye başlamış hafiften ama nereden baksanız 2 aydır, 2-3 aydır falan üzerinde. Bakın almak isteyen olursa şöyle yeni tomurcuklananlardan gönderebilirim arkadaşlar. Bu şekilde bugün de şöyle sebzeliğimle, genel durumuyla size bir video çekeyim istedim arkadaşlar. Burası tam bir Amazon ormanı <laughs> olmuş. Böyle büyüyorlar arkadaşlar. Şöyle domateslerimle kapatayım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın bir sonraki videoya kadar. Görüşmek üzere.